Burası Brezilya sokakları değil, Diyarbakır'ın Bağlar sokakları. Bu da Brezilyalı Neymar değil, Kürt Neymar. Beş arkadaş sosyal medyaya yükledikleri videolarla adeta yankı uyandırdı. Öncelikle merhabalar.
Merhaba.
Ee, isminiz, nerede oturuyorsunuz, kaç yaşındasınız?
Merhaba.
Onlardan biraz bahsedin isterseniz.
Diyarbakır Bağlar'da yaşıyoruz işte.
Bağlar. Ha, hangi mahalle?
Evet. Ee, şey Şamil.
Şey, şey.
Şeyh Şamil Mahallesi.
Evet.
Evet.
Peki futbol tutkunuz nereden geldi?
Doğuştan.
Doğuştan.
Doğuştan beri.
Evet.
Küçüklükten beridir mahalle arasında e, top oynuyorsunuz.
Evet. Top oynuyoruz. Aynen.
Sonra sosyal medyaya paylaştınız
Evet.
Evet.
ve milyonlar izlendi.
Tutuldu. Evet.
Peki ilk tutulduğunda neler hissettiniz?
Çok mutlu olduk, sevindik.
İlk videonuz kaç, ne kadar izlendi?
Öyle.
Uzay yüz bin izlendi.
Ee,
yüz bin izlendi. Ben bir videoda gördüm, milyon falan izlendi. Herhalde onlar sonra.
sonraki sonraki videolarda yirmi yirmi
Aynen. Birçok
yirmi dört.
üç milyon falan.
yani birçok futbol sayfaları da zaten sizi paylaştı.
Evet, doğrudur.
Evet.
Ee, bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani sevindik, mutlu olduk ama yani bir şey yok ortada. Yani paylaşıyorlar.
Daha size teklif falan gelmedi mi?
Keşfeden yok. Evet. Evet.
Hayır, hayır.
Peki yetkililere bir çağrınız var mı?
Evet.
Yani yani bizi çağırsalar iyi olur.
Bizi de görsünler. Bizi de. Yani bizi de bizi de keşfetsinler yani yetenekli çocuklarız.
Ee, peki isminiz tek tek e, isim soy isim kaç,
Zahir Samet Vali Bey.
Arda Demirel.
kaç yaşındasın?
Ee, on dört.
on dört. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
dokuza geçtim.
Ee, adım Baran, on yedi yaşındayım.
on yedi. Baran, soyadın ne?
Bali Bey.
Bali Bey.
Bali Bey.
Bali Bey, evet.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Bitirdim okulu.
Bitirdin.
Evet.
Liseyi bitirdin.
Evet.
Ha. Üniversiteye ha.
Geçeceğim.
Sınava girdin mi?
Evet.
Sen?
Muhammed Resul Ezer e, on altı yaşında.
on altı yaşındasın. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
on bire geçtim.
on bire geçtin. Sen peki?
Recep Karakurt, on birinci sınıfa geçtim.
on birinci sınıfa geçtin.
on altı yaşındayım.
E, Amedspor'un bu e, seçmeleri vardı. Katıldınız mı?
Evet.
Daha katılacağız.
Gideceğiz.
He, daha katılacaksınız. Yani başvurunuzu yaptınız.
Evet.
Evet.
Peki e, Amedspor yönetimine buradan e, bir şeyler söylemek ister misiniz?
Yani bizi bulursa, takımını alırsa yani seviniriz.
Bizi denesinler.
Ama
Evet.
Boş ver.
seçerek.
Evet.
Ha, zaten seçmelere katılacaksınız.
Ama seçerek, Aynen.
Evet.
Peki birbirinizin hani e, birbirinize lakap takıyor musunuz mahalle arasında?
Katılacağız yine de. Evet.
Mesela senin lakabın ne?
Bana genelde Haaland diyor, Haaland diyor, diyorlar bitiricim ve hızım sayesinde.
Haaland. He. Sana da herhalde Kürt Neymar.
Evet.
Neden peki?
E, çocukluktan beri sev, sev,
Hmm.
Akrobasi hareketler yaptınız.
evet.
Evet, Neymar'ın hareketlerini yapıyor.
Ha.
Özgüveni verir.
Size?
Bana e, yani benim normalde driblingim iyi olduğu için Messi diyorlar.
Messi.
Evet.
Sizin lakabınız ne?
Bizim <laughs> arada bir Neymar diler, bir de bazen.
Neymar. Sen de ikinci Neymar. <laughs> Peki sen?
Ee, ben kaleciyim. Ondan dolayı evet, Muslera diyorlar.
Ha, sen kalecisin. Muslera. Peki başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet.
Hayır.
Buradan yetkililere başka bir hani sizi keşfetmeleri için.
Yani bizi bulup takımlarını alırsa seviniriz. Bizi dener e, de, evet seçerek bizi
Seçerek.
Ha, zaten e, bu seçmelere katılırsanız zaten sizi de görürler.
deneseler, bizi deneseler yani seviniriz.
Oradan da şey yaparlar.
Evet, evet. Seçmelere katılacağız.
Torpil
Son söylemek istediğiniz bir şey var mı?
torpille değil ama seçilerek gitsek daha iyi olur.
Seçilerek.
Evet. Evet.
Torpille Türkiye bir yere varamaz.
Yani bizim gibi çocukları seçsinler ki milli takımımız yükselsin.
Tamam. Teşekkürler. Hepinizin ayağınıza sağlık.
Rica ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.